Sayın Altaca Kayışoğlu.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Söyle istiyoruz ama.
Bursa'da Nisan ayında Ulaştırma Bakanı tarafından temeli atılan BursaRay Emek-Şehir Hastanesi hattının ihaleye çıkmadan önce 6,1 kilometre ve 4 istasyonun bedelinin 600 milyon lira olacağı açıklanmıştı. Büyükşehir Belediyesi'nin kasası boş olduğu için yapamadı ve bakanlık devreye girdi. 600 milyon denilen işi davet usulüyle bir firmaya tam 1 milyar 607 milyon liraya ihale etti. Danıştay bu usulsüz ihaleyi iptal etti. Bu kez bakanlık alelacele aynı şirkete bu ihaleyi 1 milyar 950 milyon liraya ihale etti. Aradaki fark 342,8 milyon lira. İlk açıklanan bedelin 3 katı. Para nasıl olsa vatandaşın cebinden çıkıyor diye bu usulsüz, fütursuzca yapılan işlerin esnafa gelince helallik isteyip ama müteahhitlere gelince kesenin ağzını açanların hesabını elbet vatandaş sandıkta soracaktır diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın